Afiyet olsun. Eksik bir şey var mı? Bir şeyler bir şeyler.
Yok sağ ol, teşekkür ederiz.
Gözünüz aydın Muazzez Hanım. Oğlunuz içeriden çıktı.
Ev baklavası mı Figen Hanımcığım?
<laughs> Evet efendim. Bizim Kandilli'de hanımlar kendileri yapıyorlar bunu.
Ay pek güzel, pek güzel. Ah, Hakkı'cığım da çok sever ev baklavasını. Birkaç tane de ona ayırayım.
Uyandı mı Hakkı Bey? Biz onu komada biliyorduk.
Ha yok, işte ağız alışkanlığı. Evimin direği. Uyuyor. Ah ah.
Yani biz de eve çıkınca iyileşti zannetmiştik.
Nerede efendim, nerede? Yatıyor uykuda.
Nedense son vukuatlarında hep abimin yanındaydın. Acaba diyorum bu olanlar senin yüzünden olmuş olabilir mi?
Ayça'cığım ne alakası var benim?
Bilmiyorum artık işte. Orasını sen söyleyeceksin.
Ay Muazzez Hanımcığım çok özür dilerim. Lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Aa tabii. Misafir lavabomuz ikinci katta.
Affedersiniz.
Salim Bey siz nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. İyiyim efendim. Emeklilik hali işte. Ben de bir takım sanatsal işlerle uğraşıyorum.
Öyle mi? Sanatın hangi kolu acaba?
<laughs> Odun odun. <laughs> Yani ahşap işleri.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel efendim.
Şimdi Caner. Olcay tek top oynadı. Çalhanoğlu, Hakan rakibinden sıyrılmak
Tüh, kaçırdı. Ah, alacağım olsun Muazzez. Bir tek dolma bile vermedin. Karnım aç be. Uy. Ay, ay. Ah.
Hakkı Bey.
Hı?
Tövbe tövbe. Hakkı Bey. Hakkı Bey. Hakkı Bey. Hakkı Bey.
Aa, Figen Hanım ne yapıyorsunuz siz?
Ay Muazzez Hanımcığım, lavabodan çıktıktan sonra Hakkı Bey'in kapısını aralık görünce bir dua okuyayım da şifa olsun dedim.
Amin, amin efendim. İnşallah.
İnşallah.
Hadi çıkalım efendim. Buyurun.
Ah, ah, ah.
Allah Muazzez teyze. Allah. Demir. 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 Oh.
Demir.
Neco?
Ne Neco? Nerede Neco?
Mapus damlarında çürüyor Neco'm. Aklıma geldi nerede diye.
Aklına gelmesin oğlum. Neco'nun lafını bir daha duymak istemiyorum. Senin yanında onu da görmek istemiyorum. Bak fena halde bozuşuruz ona göre.
Peki.
Demir.
Nil gel ben sana bahçeyi göstereyim gel.
Demir.
Ekin'e domuz dalmış. Ekin domuza dalmış. Domuza Ekin dalmış.
Oğlum yapma.
İn lan! İn lan!
Oğlum.
Bak hiçbir şey olmaz.
Şaka mı lan bu? Senin böyle şakanı başlarım ha. İyiyim.
Kanka sen dağlardan düşen adamsın. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Ne yapayım Muazzez teyze bana doğru geliyor zannettim. Korkudan ağaca çıktım.
Vallahi korksan iyi edersin. Hiç gözüne gözükme bence.
Ama benim yatacak yerim yok. Her anlamda yatacak yerim yok ya. Ben ne yapacağım?
Senin harbiden yatacak yerin yok Neco.
Kanka sen de kalayım mı bu gece?
Nasıl bizde kalacaksın ya? Annem tavırlı sana biliyorsun oğlum. Hayatta sokmaz seni eve.
Nil.
Ha.
Sen de kalayım mı ben bu gece?
Ne münasebet ya. Allah Allah, annem kızar benim. Olmaz. Kim bu adam demez mi?
Sütlü bu de, sütlü de. Bu hiç bana zarar vermez de. Kalayım bir iki gün. Annenle beraber bakla açarız, bir şey yaparız ne olur.
Olmaz.
Ne yapacağım ben ya?
Demir, hadi gelin oğlum.
Aa anne geliyoruz tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bizim çocukken hani saklanıp ya mekan var ya bir tane.
Hı? Oo.
Artık mecbur orada yatacağım.
Tamam olur, orada yatarım ben. He.
Bana bak ben bunları falan dehlerken sen de oradan bizim köfte yaptığımız yere kaçarsın tamam.
Aradan mı kaçacağım?
Ya oğlum bilmiyor musun işte hep yapıyorduk ya çocukken de.
Tamam.
Hadi gel.
Ah Nil kızımızdan da çok memnunuz. Keşke Hakkı Bey uyansa da komadan çıksa. Onun emanetini nasıl sahiplendiğini görse.
Belki de her şeyi duyuyordur Hakkı Bey. Yani inşallah bir an önce iyileşir de ayağa da kalkar. Tekrar çok teşekkür ederiz efendim.
Güle güle efendim, yine bekleriz.
Çok naziksiniz inşallah.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık kızım.
İyi geceler hanımefendi.
Güle güle Salim Bey.
Al şu çantanı.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler.
Muazzez teyzeciğim, her şey için çok teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Ah güle güle çocuğum.
Canım.
İyi geceler.
İyi geceler.